Yani anlattıklarınız çok enteresan beyefendi. Her ne kadar sizi tanımıyorsak da elbette ki <laughs> Tanrı misafirimizsiniz.
Ee, yani şu, bak olay aynen anlattığım gibi oldu. Şimdi sen ne diyorsun? Yani böyle bir şey olmuş olabilir mi? Yani şimdi ben yok mu oldum?
Öncelikle beyefendiciğim, samimiyetinizi hoş göreceğim. Bakın, paralel evrende bu mümkün olabilir. Bakın, aldığımız kararlarla hayata devam ederiz. Ama aldığımız kararların aksi de başka bir evren oluşturabilir. Ve başka bir şefkat de o evrende yaşamasına devam eder. Böylelikle bunun gibi bir sürü evren, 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 evren oluşur.
<laughs>
Yok yok sen bakma Niko'ya bak ben sana gerçeği söyleyeyim. Sen daha önce bu mahallede hiç yaşamadın. Yaşamış olsaydın ben seni bilirdim. Çünkü sen böyle delikanlı birine benziyorsun. Aşık bile olabilirdin.
Aşk.
Hı.
A- aşk. Bir dakika. Esin... Esin'e ne oldu?
Esin kim?
Aa, Esin, Cevdet Beyefendi'nin kızıdır.
Evet geldi bir iki kere yani doğduğu köşkü görmek için ama o köşkte bugün yıkılıyormuş.
Esin?
Siz kimsiniz?
Beni tanımadın mı Esin? Şevkat ben.
Kusura bakmayın çıkartamadım. Tanıştığımıza emin misiniz?
Ha? Clara, Matilda, Amokachi. Kızlar nerede ya?
Ben anlamadım hiçbir şey. Siz kimden bahsediyorsunuz?
Ay, yok haklısınız tamam. Ben saçmalıyorum. Kusura bakmayın.
Efendim Bora. Bora artık beni aramayı bırak tamam mı? Biz seninle boşandık, oldu bitti. Bırak artık peşimi ya. Evet buradayım. Doğduğum evi yıkmanı istiyorum. Mutlu musun şimdi? Bu kadarını senden beklemezdim Bora.
Bora mı?
Eski kocam benim. Sırf benden intikam almak için doğduğum evi yıktırıyor. Ya çocukluğum var benim bu evde. Anılarım var bir sürü.
O mu yıktırıyor burayı?
Tanıyor musunuz?
Ben de çok iyi tanıyorum.
Hayatımı mahvetti benim. Ben nasıl güvendim bu adama ya?
Alo, alo kaza oldu. Cumhuriyet Caddesi. Kemal Paşa numara sekiz. Evladım, evladım. Evladım. Evladım.
Oh, çok şükür yaşıyorum.
Uyandı, uyandı. Nereye evladım, evladım nereye? Evladım nereye? Evladım nereye koşuyor?
Şevkat.
Şevkat mi? Şevkat'im değil mi ben?
E, Şevkat'sin tabii. Kim olacaksın başka?
Allah be!
Ah, anla ne oldu senin? Başına bir şey mi geldi?
Yok kız, aklım başıma geldi ben. Onu boş ver sen, Esin'i gördün mü?
E, galeriye gitti o.
Tamam, sağ ol.
Aa.
Kazım! Satmadın değil mi lan hamamı? Araba yıkamıyorsun değil mi oğlum? Hamam duruyor. Sen de araba yıkamıyorsun.
E, hamam duruyor Şevkat. Ben niye arabayı yıkayayım ki lan? Ben insan yıkıyorum oğlum.
Allah be! Uh aslanım benim. Sen o anam kardeşim gel la buraya. Ölmemişsin lan. Yaşıyorum oğlum. Koçum benim koçum.
Oğlum yaşıyorum ben bu hayatı da inceden iyi yaşıyorum da. Sen neyin kafasını yaşıyorsun kardeşim, hayırdır ya?
Cuma.
Ne oldu lan?
Lan Cuma.
Allah'ını seversen.
Gel lan buraya. Gel. Oğlum bana bak. Bundan sonra esnafı küçük küçük tırtıklamayı bırakıp var ya büyük işe atılırsan var ya kemiklerini kırarım lan seni.
Yok oğlum ben kimseye elektrik de vermedim. Niye bu hale geldi bu böyle bakalım?
Şu. Gel lan buraya. Koçum benim. Kaldır lan ellerini. Bıçak bıçak yok deme lan üstünde.
Yok usta ne bıçağı ya?
<laughs>
Eyvah eyvah eyvah. Başımıza bir gelecek var, haberiniz olsun.
Ulan hepiniz çok kıymetlisiniz de haberiniz yok be. Çok seviyorum lan sizi. Biz de seni seviyoruz Şevkat. Esin!
Hayırdır inşallah başımıza bir gelecek var, uyandırayım sizi ha.
Dur Cuma dur.
Niye durayım be ya?
Ne oluyor lan?
Anlamadım reis.
Esin. En çok da seni seviyorum Esin. Affet beni. Şu hayatta en son isteyeceğim şey senin kalbinin kırılması. Özür dilerim.
Ve münasapkan çıkarırım. <laughs>
En büyük Beşiktaş!
O kadar değil. O, öyle, o, o kadar değil. Öyle değil. Hayır.
Öyle Cuma öyle.
O kadar değil. Hayır, o öyle değil.
Ama o kaç la? Seninle konuştuğum kadar var ya kimseyle konuşmuyorum biliyorsun değil mi? Hani misal Niko'yla Esin'le falan konuşmaya kalkıyorum ama onlar ağızlarını bir açtım susmuyorlar. Ama sen var ya yemin ediyorum süper bir dinleyicisin ya. Ha, laf aramızda kızlar size kusura bakmayın ama senin yerin bende ayrı yani onu da bil.
Şevkat.
Heh.
Esin evde mi?
Evde paket mi var?
Paket var.
Tamam alayım ben.
Şuraya da bir imza alayım senden. Hadi iyi günler.
Eyvallah. Sağ ol hadi kolay gelsin. Fransa. Esin.
Gel sevgilim, buradayım.
Heh.
Günaydın.
Günaydın.
O ne?
Sana geldi kargo. Şey, e, Fransa'dan gelmiş. Neden dersin? Pulun üstünde Fransa yazıyor da. Ondan bildim. Evet.
Bu benim okulumdan gelmiş.
Ha. Ödemeli gelmediğine göre kesin kötü bir şeydir. Açma istersen.
<laughs> Saçmalama be.
Ya, vallahi bak ne olacak? Şeyi, kargocu adam ben yakalayayım hemen iade edeyim geri.
<laughs> Oluyor mu öyle?
Ne gönderdiler ki acaba? Dolapta unuttuklarını gönderdiler herhalde ha?
Ya yıllık göndermişler. Hadi gel bakalım. Bak bizim okul. Bahçesi çok güzeldi.
Vay be. Atta koşturuyorlar mıydı burada?
Sen bir de kışları görecektin burayı. O kadar güzel oluyordu ki.
E görürüz. Bir gün götürürsen görürüz. Şevkat geldi elimden tutup götürürsen görürüz yani kısmetse.
Aa bak bizim dönem. Hadi bul bakalım beni.
E yok artık ha buyur burada. Güneş gibi parlıyorsun yavrum. Ne kadar gençsin be. Diplomayı tutuşa bak bak bak. Diploma aldım ben.
<laughs> Kesin aldım yani. Aa bak bu Monsieur Jean-Pierre benim hocalarımdan biriydi. Sembolizmin modern temsilcilerindendir. Çok ünlüdür bu arada. Duydun mu hiç?
E, da, tabii duymam mı? Ben devamlı bu sembolik Jean-Pierre'i dükkanda falan da takip ediyorum ben eserlerini. Laf yani dediğim şey. Şurada güzelim kızdan götürdüm bana sakallı kıllı adamı gösteriyorsun ya. Oo! Esin Uçar. Senin resmini koymuşlar yıllar ha. Hadi.
Bu benim resmim değil.
Ne? Kimin resmi? Nasıl? Esin çörüyor.
Bu, bu resmi ben yapmadım. Bu resim Belgin'in resmi.
Lan bu soğukta ne yapıyor ya?
Muhtar. Hayırdır? Bu soğukta köşe başında takılıyorsun.
Dükkana bakıyorum.
Sebep?
Ee, Üzeyir'le Kazım İpsala'ya üzüm almaya gitti.
Ha, dükkanı sana bıraktılar yani.
Evet. Bak, bir muhtarın görevi Selami, mahalle sakinlerinin huzurlu ve sakin yaşamlarının sürdürülebilirliğini sağlamaktır. Ha, arada bir de sebze meyve atıştırıyorum, iyi oluyor.
Anlıyorum ben seni. Zaten boş mezar bulsan içine gireceksin. Sen çıkarın olmasa bu işi yapar mısın? Ha? Soruyorum sana, cevap ver. At yalanı. Devamını sen çok iyi biliyorsun zaten.
Biliyorum.
Kim bakıyor buraya?
Ben bakıyorum, geldim.
Üzeyir yok mu?
Yok Üzeyir.
Ha, gelecek Üzeyir, gelecek.
Buyurun.
Çekil de gireyim la. Dondum oğlum, gir la.
Ne lazım?
Soğuk.
Al bir su iç bakalım.
Teşekkür ederim.
Nasıl, daha iyi misin?
İnanamıyorum ya, ben resmen Belgin'in resmiyle girmişim o okula. Ya böyle yanlış anlaşılma mı olur ya?
Ya yok, belki de yanlış basmışlardır ya. Senin resmine de kızının adını falan yazmışlardır belki. Bakayım, olamaz mı?
Ya Belgin okula giremedi ki. O sene sadece bir kişi alıyorlardı Türkiye'den, ben girdim. Ya biz Belgin'le beraber hazırlanmıştık bu okula girebilmek için. O da çok istiyordu. Yani kaç gece atölyede sabahladık onunla beraber. Resimler yaptık. Sonra gönderdik, başvurduk. Benim başvurum kabul edildi, onunkisi reddedildi. De ben Belgin'in resmiyle kabul edilmişim.
Oh ne güzel ya. Belgin yapsın resmi, sen bedavadan okula git.
Şevkat, bu dalga geçebileceğim bir şey değil. O kızın o okula kabul edilmeyi ne kadar istediğini ben çok iyi hatırlıyorum. Belgin, keşke şu Paris'teki okula ikimizi de kabul etseler değil mi? Süper olur.
Keşke Esin. Ama bence senin şansın daha yüksek.
Ya neden öyle diyorsun? Ben senin yaptığın resmi görsem kesin kabul ederim seni okula.
Ah Esin, çok iyi niyetlisin. Şu hayalim bir gerçek olsa.
Ya olur. İnanmıyorum ya. Kız ne kadar istiyordu okula kabul edilebilmeyi. Yani bir de kendi resminin kabul edildiğini bir bilse ne kadar üzülür ya.
Olmuşla ölmüşe çare bulunmuyor. Ne yapalım? Hadi bir çay koy da içek. Çay ya. Çay.
Kalk koy bak şurada çaydanlık Şevkat ya.
Çay. Bir çay koyuverin. Kahvaltıyı da zaten bir şey hazırlamışsın.
Şevkat canım sıkkın hadi ya.
Gündelik hayatımıza dönelim diyorum. Kafamız biraz dağılsın diyorum. Yani şuraya da üç tane peynir koymuşsun, koca tabağı kirletiyorsun. Makineye koysan, makineye koysan makineye sığmaz.
Hazırlıyordum yarım daha.
Ona el.
Öf tamam tamam ne olur sus yeter ki ya.
Reytinglere bakayım ya.
Sebep? Dizin mi var oğlum? Yapımcı mısın sen?
Yok da Fatih Portakal'la ana haber var ya. Her gün ilk beşte ha.
Şaşırdı iyicene ya.
Helal olsun adama.
Selam.
Selam pehlivan, ne haber lan?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi be. Yaşıyoruz.
Dayı, ya benim senden bir ricam var ya. Bir süreliğine sizin bu kahvede çalışsam olur mu? Yerleri silerim, bardakları yıkarım, işte çay götürürüm, getiririm. Lütfen dayı.
Oğlum yani senin okulun var, sen zaten çalışıyorsun. Yani ayrıca sen daha çocuksun. Hani senin özgür olman lazım, oyun oynaman lazım, ödevlerini yapman lazım, hayal kurman lazım. Ne bileyim yani. Ayrıca bu kahve zaten sana çalışıyor lan. Dayı azlı. Oğlum ben ne yaparım ederim bakarım. Sana bakarım ne yapıp edip. Sen merak etme. Bana destek olmayı da hiç düşünme sen, boş ver.
Ya dayı yanlış anladın. Şimdi benim sana destek olmak için bir amacım yok. Bu benim yeni yıl proje ödevim ve bunu yapmam gerekli.
Ne projesi lan bu?
Şimdi öğretmen herkes yeni yıl için bir tane fikir bulsun dedi. E ben de bu fikri buldum. Öğretmenimle paylaştım. O da sınıfla paylaştı. Ve herkes yaptığı bir hatayı yılbaşında telafi edecek. Sonra kağıda dökecek. Ben de bunu yapacağım.
Ha ha anladım. Ee, gü- güzel, süper. De ben ee, alakayı kuramadım. Aradaki alakayı. Sen neden kahvede çalışmak istiyorsun?
Şöyle dayı, hani ben senin bardaklarını kırdım ya. Neden olduğunu sorma. Biraz küsüşmüştük. İşte kırdım. Ben de parasını ödemek için biraz çalışacağım. Telafi etmeye çalışacağım bunu.
Gel lan. Gel lan buraya. Helal lan sana. Aferin. Seninle var ya gurur duyuyorum, gurur. Adamsın.
Evet. Fakat bu fikri çocuklardan çok bizim uygulamamız lazım abisi. Çünkü denizde kum, bizde hata yani. Sen koş bakayım bir Niko abini çağır. Fırla.
Hemen.
Şeva.
Büyümüş de küçülmüş lan.
Deyin, deyin.
Geliyor.
Tamam.
Demek öyle diyorsun ha Emrecan.
Öyle yani.
Vay anasını. Oho muhtar! Boston'un ara sokaklarına adamlarını salmış da akşama kaç para tahsilat gelecek diye heyecanla bekleyen İrlanda asıllı Amerikan mafya babaları gibi olmuşsun la Georgie.
Güzel, hoşuma gitti ama alakası yok. Sadece hava soğuk, kendimi koruyorum. Hı, konu ne?
Ha, e, Sen şimdi bütün mahalleyi topla. Ee, Emrecan'ın bir fikri varmış da onu bütün mahalleye bir uygulayak.
Neymiş o?
Yani aslında hepimizin yapması gereken ama kimsenin canını istemediği bir şey.
Herkes bir hatasını düzeltecek muhtar. Uyandırayım. Fikir kimin diye sorarsan tabii ki Emrecan'ın. Yeni neslin medarı iftiharı tanıştırayım Emrecan benim yeğenim.
Vallahi.
Ee, o zaman ben bu fikre... <laughs> Güzel değil mi?
Çok şekil olmuşsun ama ha. Şaka bir yana.
Orhan Baba'nın dediği gibi hatasız kul olmaz. Herkes hata yapar. Ve herkes hatalarından ders çıkarır, bilinçlenir ve düzgün bir insan olur. Dünya bir imtihan yeridir. Hayat da bir okuldur. Bu dünyada sadece hatalarını bilen, gören ve onları telafi edenler yol alır. Ha babam sınıfı <laughs> haytalık yaptığı zaman bir hata yapar ve Mahmut Hoca onları yakalar, fırça çeker ve cezalandırır. Sonra Hababam sınıfı bundan ders çıkarır, özür diler ve onun gönlünü alır. İşte gerçek eğitim budur dostlar. Ne demişler? Akıl yaşta değil, baştadır. O yüzden Emrecan kardeşimiz aklıyla bin yaşasın diyorum ben. Yani bize çok güzel örnek oldu. O yüzden bence bir alkışı hak ediyor. Ha?
<clears throat> Evet tabii yani şimdi Niko yine her zamanki gibi biraz uzattı konuyu. Yani Hititlere kadar dayandırdı. Ama Allah var doğru söyledi yani. Hani şimdi okul dedi, eğitim dedi, ders dedi falan. Şimdi öyle deyince de tabii hepimiz okul yıllarımızı hatırladık. Hepimiz de hayta öğrenciler olduğumuz için. Ama bu seferlik haytalık yok arkadaşlar. Onu başta söyleyeyim yani.
Kompozisyonda yazacağız mı Şevkat?
Yok kardeş. Dönem ödevi vereceğiz. on beş tatilden sonra teslim. Çizgisi kağıdı otuz sayfa. Laf.
Hayır, ben onun yerine türkü yakabilir miyim diye sormak istedim.
Yok kardeş sen bizim başımızı yeteri kadar yaktığın için sen hiç müdahil olma olaya, otur kenarda çekirdeğini çitle.
Tamam tamam. Herkes konuyu biliyor. Bilenler bilmeyenlere anlatsın. Anlaştık mı?
Anladım.
Hadi alalım.
O zaman olaysız dağılalım hadi.
Hadi.
Aferin la. Vay be.
Hayır güzelim, yanlış basmamışlar. Biz Belgin'le beraber hazırlanmıştık o okula. Yani referans resimlerimizi de beraber göndermiştik Fransa'ya. Ama beni aldılar, onu almadılar. Yani muhtemelen beni de onun yaptığı resimle kabul ettiler. Ben bilmeden istemeden kızın hakkını yedim ya. Buna canım sıkkın işte.
Çok fena.
Evet evet çok fenaymış. Ama olumlu yönünden bakalım. Belgin'i bul, ara her şeyi anlat. E, geçmiş zamanı geri çeviremeyiz ama telafi edebiliriz. Hem üzerinden bu yükü atmış olursun hem de ona iyilik yaparsın.
Evet ya, haklısın. Ben senin dediğin gibi Belgin'i bulup mutlaka konuşmam gerekiyor. Yani ben böyle yaşayamam, mümkün değil. Öyle yapacağım.
Ustacığım. Ustacığım.
Efendim usta.
Ya acaba diyorum durumun varsa şu yılbaşı öncesinde ben haftalığımı biraz erken alabilir miyim?
Nasıl yani?
Hayır yani ben burada e, yumurta dizerken sen orada patron gibi dikilmiş telefonunla oynuyorsun ya, o açıdan sordum ustacığım.
Yüklerimden kurtuluyorum ustacığım. Yeni yıla temiz giriyorum.
Ne yükü la? Senin edin de budun ne de yükün ne olacak senin?
Fake hesaplarımla gönderilerine gömdüğüm insanlara yazdığım yorumları kaldırıyorum. Hatta like'lıyorum falan yani. Dijital yük. Yani sanal.
Ha anladım. Sana. Senin yükün anca sanal olur zaten. Benim gibi eşek değilsin ki hakiki yükler taşıyacaksın.
Ee, herkesin dünyası farklı usta. Benimki de sanal dünya.
Değil mi? Mesela ben eşek olduğum için benim bütün... Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya Şevkat, ben yeni yılda kurtulmak istediğim yükü buldum. Belgeni bulacağım, bu yanlış anlaşılmayı anlatacağım. Ya içim bir türlü rahat etmiyor benim.
Ya güzel, iyi. Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Var. Hadi benimle geliyorsun, düş önüme.
İyi, tamam. Geldim.
Hadi Miço yapsın onu.
Tamam, ah kırıldı.
Al işte. Hadi.
Ustacığım, sana zahmet olacak ama kalan yumurtayı sen dizer misin? Zaten bir tane kaldı. Bir tane yormaz seni. Onu da dizersin, tamam mı ustacığım? Tamam mı ustacığım? Sağ ol ustacığım.
Önemli değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.